Selam arkadaşlar. Konya Çınar Müzik'ten ben Ahmet. Bugün Fatih Kısaparmak'ın Mor Salkımlı Sokak isimli eserini işleyeceğiz. Sanırım Ankara'dan bir abimizin isteğiydi. Şöyle notalarımıza bakalım. 2 ya da 2,5 sayfadan oluşacak. Bu birinci sayfa. Şuna dikkat edelim arkadaşlar. Şu üçlü olup da altını çizdiğim şunlar. Bunda firole dediğimiz üçleme yapılacak buralarda.
Arıza seslerini söyleyeyim. Do'lar diyez 3. Do'nun bir perde altı. Si'lerde bemol kullanılacak. En baştan başlayalım. La, fa, la, fa, la açık telden aldık. La, fa ikinci parmakla. Mi, fa, sol triol ediyoruz. Peşine mi'yi ekleyeceğiz. Mi, fa, sol, mi. Şimdi re, mi, fa, re diyeceğiz. Re, mi, fa, re. Şimdi do, re, mi, do diyeceğiz. Do diyez 3 alıyoruz. Do, do, re, mi, do. Şimdi do, si, la. Vur, vur, çek şeklinde. Do, si, la. Şuraya kadar geldik. Devam ediyorum. La, mi, la, mi, re, mi, fa, re. Yine triole var. Re, mi, fa, re. Parmak numaralarına dikkat edelim arkadaşlar. Demin şurada mi, fa, sol, mi, 1, 2, 4. Re, mi, fa'ları 1, 3, 4. Mesela do, re, mi denk geldiği zaman 1, 2, 4 kullanıyoruz. Re, mi, fa, re dedik. Re, mi, fa, re dedik. Do, re, mi, do. Do, re, mi, do. Si, do, re, si. Si, do, re, si. Şimdi kırmızı bölüme başlıyorum. Es, si, la, sol diyeceğiz. Es, si alttan çektim, dikkat. La, sol, la, sol. Sol orta telden kullandık. Alt tele göre re perdesinde orta tele basınca sol oluyordu. Es, si, la, sol dedik. Es, si, la, sol. Şimdi la, si, la, si, la, si, la, si, do. Bu kırmızı bölümün ilk satırını alıyorum. Es, si, la, sol, la, si, la, si, do. Devam. Es, do, si, la. Es, do yine alttan çektim. Es, do, si, la. Si, do, si, do. Re, mi, re, mi, mi, re. Re, mi, mi, re. Re, mi, re, fa. Re, mi, re, fa. Mi, re, do, si. Mi, re, do, si. Mi, re, re, do. Mi, re, re, do. Do, si, si, la. Do, si, si, la. Nereye kadar geldik? Şuraya kadar. Şimdi burada 1, 2 diye ayırdım. Şimdi do, si, la'dan sonra la, mi, re, fa, mi, re, do, si diyeceğiz. Birinciyi çalacağım. En başa döneceğiz. Tekrar geleceğiz, geleceğiz. Do, si, la'dan sonra bu sefer ikinciyi yani la, sol, la, si, sol diyeceğiz. Şimdi la, mi, re, fa şöyle yapıyoruz. La, mi, re, fa, mi, re, do, si. Mi, re, do, si. Bu birinci dolap. Buradan en başa dönecek. İkincide de şu yapılacak. Orayı da göstereyim. La, sol, la, si, sol'ü şöyle alacağız arkadaşlar.
Birinci parmak solde, orta teldeyiz. Re, alt tele göre re perdesinde. Üçüncü parmak la'ya denk geliyor. Serçe parmağımız si bemolde. Yerlerini görelim. Alt tele göre re, mi, fa dediğimiz perdeler. Orta telde sol, la, si oluyor. Şunu yapacağız. La demiştik. Sol, la, si, sol. Bu şekilde. Şimdi ben en baştan alıyorum. Arkadaşlar şimdi eser biraz yavaş. Not okurken takıldığım oluyor. Şimdiden affınıza sığınıyorum. Başlıyorum. Bir kez çalacağım. Birinci dolabı çalacağım. Başa döneceğim. İkinci do si'den sonra ikinci la, sol, la, sol diyeceğiz. Sonra devam edeceğiz. Bu yaptığımız bölümde eserin intro bölümü, girişteki saz bölümü. Alıyorum. La, fa, mi, fa, sol, mi, re, mi, fa, re, do, re, mi, do, do, si, la, la, mi, re, mi, fa, re, do, re, mi, do, si, do, re, si, es, si, la, sol, la, si, la, si, do, es, si, es, do, si, la, si, do, re, mi, mi, re, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, mi, re, re, do, do, si, si, la. Birinciyi yapıyorum. La, mi, re, fa, mi, re, do, si dedik, başa döndüm. La, fa, mi, fa, sol, mi, re, mi, fa, re, do, re, mi, do, do, si, la, la, mi, re, mi, fa, re, do, re, mi, do, si, do, re, si, es, si, la, sol, la, si, la, si, do, es, do, si, la, si, do, re, mi, mi, re, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, mi, re, re, do, do, si, si, la, la, sol, la, si, sol diyoruz. Şuradaki la ile şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar söz burada başlıyor. Şu mavi bölümden başlıyor. Şunu yapmıştık. La, sol, la, si, sol dedik. La yine buradan basabiliriz. Şuradaki ilk la'yı. Yani sol, la, si, sol, la der gibi. La, do, do, si, si, la, la, si, la, la. Yani la, do, do, si, si, la, la, es, do, si, la, es, do, si, la. Şimdi si diyoruz. Si. Burada si'nin altını çizdim arkadaşlar. Buradaki si ikilik nota. Yani iki tam vuruşluk süreye kadar bekliyoruz. Es, do, si, la, si. Devam. Es, si, do, re. Es, si, do, re. Şimdi mi, re, mi, re, re, do, re, do, do, si, do, si. Şu şekilde olacak. Şu mi'den alıyorum. Mi, re, re, do, do, si. Arkadaşlar notalar şuna mi, re, re, do, do, si, re, notalar birbirine eşit değil. Ondan dolayı Burayı ayrı gösterdim. Do si dedik. Şimdi si do si diyoruz. Burada da vur çek çek diyeceğiz. Si do si la. La yaptık. Hatta bu la'yı burada da aynı ikilik nota iki defa bekleyebiliriz. Bunun yerine şunu da yapabiliriz arkadaşlar. Şu la yerine ikilik nota gibi iki vuruş beklemek yerine şunu yapabiliriz. La, sol, la, si, sol diyebiliriz bunun yerine. Çünkü bu şu mavi bölüm 3 kez tekrar edilecek. Sözden dolayı 3 kez tekrar istiyor. Şu geçişi de attığım zaman şu la'nın yerine ama. Geçiş attığım zaman çok güzel yakışıyor. Şimdi ben şu bölümü 3 kez çalayım. Şu la'ları şundan atacağım. Dileyen arkadaşlar tek de alabilir yani. Sizin keyfinize kalmış. Ben şunu kullanacağım. La, do, do, si, si, la, la, es, do, si, la, si, es, si, do, re, mi, re, re, do, do, si, si, do, si, la, sol, la, si, sol, la, do, do, si, si, la, la, es, es, do, si, la, si, es, si, do, re, mi, re, re, do, do, si, si, do, si, la, sol, la, si, sol, la, do, do, si, si, la, la, es, do, si, la, si, es, si, do, re, mi, re, re, do, do, si, si, do, si, la. Üçüncüde la dedim ya. Burada durabiliriz. Arkadaşlar bu sayfa bu kadar. Bunu 3 kez aldık. Şimdi diğer sayfayla devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar sayfamızı bir görelim. İkinci sayfayla devam ediyoruz. Şu siyah yazdığım la la'ya kadar olan bölüm ara saz bölümü. Orada bir ara geç gibi müzik var. Sözden sonra nakarata bağlamak için. Orayı alalım. Es, si, do, re. Es, si. Alttan çektim si'yi dikkat. Do, re. Şimdi mi, re, re, do. Mi, re, re, do. Do, si, si, la. Do, si, si, la. Şurada iki tane la var. Bunun ilki açık tel la. İkincisinde ince la'dan ses veriyor. Yani burada nakarat bölümünde ses duyuruyoruz. Yani şunu yapacağız. Es, si, es, si, do, re, mi, re, re, do, do, si, si, la, la, la. Bu şekilde duyurduk. Şimdi devam ediyoruz. Es, la, la, sol. Es, la alttan çektim. La, sol. Sol, fa, fa, mi. Sol, fa, fa, mi. Mi, re, mi, fa. Mi, re, mi, fa. Dikkat edin, diyez 3'e geçtik burada. Şu fa değişti. Sol de ikilik nota tam vuruş.
Yani şunu yaptık. Kırmızı bölümü alıyorum. Es, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, fa, sol dedik, devam. Es, sol, sol, la. Es, sol, sol. Özür dilerim. Es, sol, sol, la. Es, fa, mi. Es, fa, mi. Mi, fa, mi, re. Mi, fa, mi, re. Re, do, re, mi. Re, do, re, mi. Fa'da aynı ikilik nota. Evet. Arkadaşlar burada kırmızı bölüm tekrar işaretini röprizde gördük. İki kez çalınacak. Tekrarda alınacak. Ben buradaki kırmızı bölümü iki defa çalıyorum. Es, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, mi, fa, sol. Es, sol, sol, la, es, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, fa. Tekrar. Es, la, la, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, fa, sol. Es, sol, sol, la, es, fa, mi, mi, fa, mi, re, re, do, re, mi, fa. Buradaki fa'yı hatta şöyle bir akor basmıştım. Birinci parmağı mi perdesinin orta teline yani la'ya. Baş parmağımızda aynı perdenin üst teline re sesine basarak şöyle kapatma. Bu fa'yı böyle de yapabiliriz. Devam ediyorum. Buradayız. Es, fa, fa, mi. Es, fa, fa, mi. Fa, sol. Es, fa, fa, mi dedik. Es, fa, fa, mi. Fa, sol, mi, re. Fa, sol, mi. Fa, sol, mi, re. Do, mi. Do, mi, mi, re. Do, mi, mi, re. Buraya kadar bir alayım. Es, fa, fa, mi, fa, sol, mi, re, do, mi, mi, re dedik. Mi, fa, re, do diyeceğiz. Mi, fa, mi, fa, re, do. Şimdi si'de yine ikilik nota. Tam vuruş diyoruz. Buraya kadar bir alayım dilerseniz. Şuradan alıyorum. Şuradan si'ye kadar. Es, fa, fa, mi, fa, sol, mi, re, do, mi, mi, re, mi, fa, re, do, si.
Şimdi sol do si diyeceğiz. Sol orta telden de alabiliriz, üst telden de alabiliriz. Üst boş tel de solü verir. Orta tel bu perdeyi deminki bölümde görmüştük. Alıyoruz. Sol do si. Sol do si dedik. Re do do si. Re do do si. La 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 la. Şimdi sol la si sol. Sol la si sol la. İlk bölümde de aldığımız gibi sol la bu perdelerden alıyoruz. Sol la serçe parmak si. Sol la si sol la. Bu şekilde alıyoruz. Arkadaşlar siyah bölümde bu kadar. Şimdi devam ediyoruz. Burada şu izahta bulunayım. Son bölüm, şu mavi bölüm yani. Bu arada iki sayfada bitirmeye çalıştık. Şöyle yaptık. Şu mavi bölümü çalıyoruz. Geldik. Buraya gelin, şu kırmızı renkle yıldız yapmışım ya burada. Bu şu demek. Hani birinci sayfada kırmızı bölüm vardı. Bunu birazdan tekrar kullanacağız demiştim ya. O sadece o kırmızı bölüm. Hani sonu birinci ve ikinci dal diye iki dolapla ayrılıyordu. Şu mavi yerden başlıyoruz. Buraya kadar gelip birinci bölümdeki kırmızı bölümü çalıp birinci dalını çalıyoruz. Birinci dolabını. Sonra oradan başa dönüyoruz. Buradan şuraya dönüyoruz yani. Buradan gelip yine ikinci bölümü, kırmızı bölümü çalıp ikinci dalıyla bitireceğiz eseri inşallah. Bu bölüme başlıyorum. Es, fa, es, fa, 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 sol, es, mi, alttan çektik. Mi, mi, fa, es, es, re, do, es, re, do, re, mi, do diyeceğiz. Re, mi, do. Burayı bir alalım. Şuraya kadar yani. Es, es, fa, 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 sol, es, mi, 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 fa, es, re, do, re, mi, do dedik. Şimdi do, re, mi, re, do, mi diyerek alacağız. Do, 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 re, mi, do, re, mi, re, do, mi, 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 fa, mi, mi, fa, es, re, do, es, re, do, re, mi. Şuraya kadar bir daha geleyim. Arkadaşlar eser yavaş olduğu için bazı yani bütünlemeyince zor anlaşılacağını düşünüyorum. Ben de bazen takılıyorum. Kusura bakmayın. Şuradan bir alayım. Es, fa, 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 sol, es, mi, es, mi, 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 fa, es, re, do, re, mi, do, do, re, mi, la, do, mi, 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 fa, es, re, do, re, mi. Şimdi es, do, si en son satırdayız. Es, do, si, do, re, do, re, si.
Si do re do diyoruz. Si do re do. Şimdi o kırmızı bölüm şöyleydi. Es si la sol la si la si do. Es do si la si do re mi mi re re mi re fa mi re do si mi re re do do si si la la mi re fa mi re do si deyip başa dönüyoruz şurada. Es fa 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 sol es mi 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 fa es re do re mi do do re mi re do re mi re do mi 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 fa es re do re mi es do si do do re si si do re do. Şimdi kırmızı geçtik yine. Es si la sol la si la si do es do si la si do re mi mi re re mi re fa mi re do si mi re re do do si si la la sol la si sol la. Şu kırmızı dediğim ilk bölümde kırmızıyla eseri bitiriyoruz. Arkadaşlar, izah ederken anlatamadığım bölüm varsa yorumlara yazın. Kanalıma abone olur, beğeni atarsanız sevinirim. İyi çalışmalar dilerim.